Yüzbaşı Torba Diyadin İlçe Jandarma Komutanlığı.
On iki derslikli okulumuzun açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valimizin teşriflerinden dolayı saygılarımı arz ediyorum. Köyümüze hoş geldiniz. Okulumuz taşımalı ok- okul olarak planlanmıştır. Okulumuza Yukarı Dalören, Aşağı Dalören, Oğuloba ve Faro Mezrası öğrencileri gelmektedir.
Mollakara köyümüze kadar teşrif eden Sayın Valimize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Diyadin halkımız daima bu bize vermiş olduğu destekten dolayı Sayın Valime Diyadin halkımız adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun efendim.
Çocuklar. Oğlum bizim kırtasiyelerin efendisi ne senin? He? Aferin ya, çok güzel. Senin adın ne? He? Soner. Senin? Çocuklar size bunlardan getirdim. Daha var mı? Sen adın ne kızım?
Ay.
He? He? Meriha. Senin?
Abi beni de çek.
He? Gülsüm. Senin? Çocuklar size bunlardan getirdik. Daha var mı? Kızların mı? Bir dakika. Kız erkek ayrımı var mı?
Yok sayın.
Kalem. Kalem.
Abi beni bir daha çek. Ben Kıymetli katılımcılar, sevgili öğrenciler. Diyadin Ahmed-i Hani İlkokulu açılış programı. Hani İlkokulu Okul Müdürü Sayın Uğur Adıgüzel'in konuşması.
İş için, teşvik ettikleri için kendilerine çok teşekkür ederim. Bütün öğrencilerimize hayırlı bir eğitim diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Saygılarımla arz ederim.
Okulumuz on iki norm kadro ve yüz otuz altı öğrenciyle eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuzun yapımında büyük emekleri geçen başta Sayın Valimiz Musa Işın olmak üzere İl Milli Eğitim Müdürüm-, Müdürlüğümüze ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunar, hayırlı bir eğitim öğretim yılı olmasını dilerim. Saygılarımla arz ederim.
Allah her gün böyle güzel hizmetler için bir arada bulunmayı nasip etsin. Biraz önce Mollakara Köyü'nde ortaokulun açılışını yaptık. Halihazırda Diyadin'de yedi okulun inşaatı devam ediyor. Üç tanesi bitti. Dört tanesi de inşallah çok yakında bitecek. Onların da açılışını hep birlikte yapacağız. Niyetimiz, amacımız halkımıza en güzel hizmeti sunmaktır. İl merkezinde hangi tür hizmetler yapılıyorsa ilçelerimizde de aynı hizmetlerin yapılmasını istiyoruz ve arzuluyoruz ve yapıyoruz. Köylerimizde de güzel hizmetlerimiz var. Devam edecek inşallah. Bunları en iyi şekilde halkımızın layık olduğu hizmetleri yapmak bizim için önemli bir vazifedir.
Temel ihtiyaçları karşılayacağız. Köylerimizde de, ilçelerimizde de, ilimizde de temel ihtiyaçlar neyse onları süratli bir şekilde imkanlarımız el verdiği ölçüde yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Yeter ki Cenab-ı Hak huzurumuzu bozmasın. Bütün derdimiz odur. Huzurumuzu bozanlara Allah fırsat vermesin. Biz yapmak için varız. Tamir etmek için varız. Yaşatmak için varız. Biz bunun için varız. İnsanoğlu bunun için vardır. Yapmak, yaşatmak, tamir etmek, ihya etmek, ayağa kaldırmak. Biz bunun için varız. Yok etmek, yakmak, yıkmak, öldürmek bunlar şeytanın işleridir. Ancak şeytanın peşinden gidenler bu tür işler yaparlar. Biz Allah için, Allah bizi ne amaçla yaratmışsa, niçin yaratmışsa, yeryüzündeki bütün insanlar niçin yaşıyorlarsa, Avrupalı, Amerikalı niçin gayret gösteriyorsa, oradaki insanlar devletine ve vatanına nasıl sahip çıkıyorsa, biz de aynı şekilde bu mukaddes vatanımıza sahip çıkacağız. Bu aziz milletimizin birlik ve beraberliğini sağlamak için hepimiz gayret göstereceğiz. Hiç kimsenin uşağı olmayacağız. Hiç başımıza musallat edilen bütün oyunları, terör örgütlerini hep birlikte yok etmek bizim görevimizdir değerli kardeşlerim. Bakın Diyadin'den geldim. İlçe demeye bin şahit lazım. Ama inşallah en kısa sürede bu şehrin asfaltının hepsini tamamlayacağız Allah izin verirse. Bir şey söylemek istemiyorum ama söylemek de zorundayım. Bir ilçe ancak bu kadar kötü olabilir. Ben bunu daha önceden de söyledim, yani bugün söylemiyorum. Bir ilçe halkı ancak bu kadar geri kalmışlığa, ancak bu kadar kötü hizmete ve hizmetsizliğe mahkum edilebilir. Ancak bu kadar. Devlet her, her zaman belediyelerin tümüne para gönderiyor ama bu hizmetler yapılmadı. İnşallah biraz önce gelirken yolda da baktım. İnşallah ana arterleri bu ay içerisinde hava el verdiği takdirde hemen bitireceğiz Allah izin verirse. İnsanlar çamurda yürümeyecek. Bakın biz şimdi parke taşı üretiyoruz. Nasip olursa gelecek sene köylerimizin büyüklerinden başlayarak köy içini parke taşıyla döşeyeceğiz. Çamurdan kurtaracağız. Biz hangi asırda yaşıyoruz ya? Yani bugün bu belediye koca yirmi bin nüfuslu bir Diyadin bu halde mi olmalı? Ama hadis-i şerif midir bilmiyorum ya da bir Hazreti Ömer'in sözü müdür bilmiyorum. Nasılsanız öyle idare edilirsiniz. Oyu siz verdiniz, buna da mahkumsunuz. Ama vicdanımız el vermedi. Şimdi biz güzelini yapacağız devlet olarak. Sizi bu rezalete, bu çamura mahkum etmeyeceğiz.
Ya Diyadinler kendilerine acımalı, kendilerine. Bu devlet güçlüdür, zengindir. İki tane papucuya fırsat vermez, papuç da bırakmaz. Bu kadar basit. Çocuklarınızı teröre mahkum etmeyin. Yazıktır, günahtır size ya. Gelen teröristlerin cenazeleri Diyadin. Millet sırtınızdan şey kazanıyor, istikbal kazanıyor. Bunu bilin. Çocuklarınız dağa gönderiliyor, öldürülüyor. Devlete isyan ettikleri için. Benim çocuğum dahi dağa giderse öldürülmeyi hak etmiştir. Hiç kusura bakmasın kimse. Benim çocuğum dağa giderse, isyan ederse ölümü hak etmiştir. Kimse vatandaşın huzurunu bozamaz. Kimse aziz milletin birlik ve beraberliğine dinamit sokamaz. üç dört bin çapulcu bu ülkeyle baş edemez. Bunu herkes kafasına kazısın. Hiç kimse bu devlete baş edemez. Hiç kimse bu milletin birlik ve beraberliğini bozamaz. Bu kadar net. Sadece yapanlar kendilerine yapmış olur. Biz istiyoruz ki Ağrı halkı, Diyadin halkı kan ağlamasın, gözyaşı dökmesin, teröristlere papuç bırakmasın, çocuklarınızı onlara heba etmesin. Bakın bu okul niye yapıldı? Bu çocuklar burada iyi eğitim alsınlar diye, insan olsunlar diye, eşkıya, terörist, hain çıkmasın diye ya. Annelerine babalarına saygılı olsunlar diye, iyi insan olsunlar, iyi, iyi yaşasınlar diye. Yoksa bir başka bir yere götürsün, burayı kapatırsınız. Gelin çocuklar dersiniz, gelin gençler dersiniz, alın elinize silahı, çıkın dağa, bu kadar kolay. Ama insanın yaratılışı Allah böyle emretmemiş. Allah bizi iyi insan olalım diye yaratmış. Eğitim alalım diye yaratmış. Annesine, babasına, vatanına hayırlı birer insan olalım diye yaratmış. Başka bir şey için yaratmamış. Kendi çocuklarımızı yirmi yaşına kadar büyütüyoruz. Eşkıyaya veriyoruz. Diyoruz git eşkıyanın oyuncağı ol. Git batının uşaklığını, tetikçiliğini yap. Gel vatanını öldür. Gel vatandaşını öldür. Ya bu P K K'nın terör örgütünün Kürtlere yaptığını kim yapmış bugüne kadar ya? Elinizi vicdanınıza koyun. Namus gidiyor, mal gidiyor, can gidiyor, çocuk gidiyor. Mal gidiyor. Ya gitmeyen bir şey kalmadı bugüne kadar. Daha ne yapsın bunlar ya? Dininize düşman, malınıza düşman, canınıza düşman, namusunuza düşman, her şeyinize düşman. Diyadin'in her şeyine düşman bu P K K. Şu hale bakın ya, şu ilçenin haline bakın Allah aşkına ya. Kim teröre destek verirse hali budur işte. Bu kadar basit.
Ya aklımızı başımıza alacağız, bu haydutlara fırsat vermeyeceğiz. Reddedeceğiz bunları. Bakın iki ilçe Ağrı'da çok kötü durumda. Birisi Doğu Beyazıt, birisi Diyadin. İkisi de P K K'ya destek verdiği için. Ya aklımızı başımıza alacağız, bundan vazgeçeceğiz. Çocuklarımızı bu haydutlara teslim etmeyeceğiz. Namusumuza, şerefimize, imanımıza, dinimize, malımıza, canımıza sahip çıkacağız. Yoksa Allah böyle kahru perişan eder. Her gün gözyaşı, her gün ağlamaklı, her gün hüzün, her gün keder. P K K'da gelsin size madalya taksın. Çocuklarınız gidiyor. Kim götürüyor? Kim gidiyor? Sebebi kimdir? Ya hiç bundan haberiniz yok, haberiniz. Umurunda mı P K K'nın? Onlar Kandil'de yaşasınlar savaş baronları, birileri onları kullansın. Bir diğerleri Ankara'da, İstanbul'da, Avrupa'da cirit atsınlar. Sizin çocuklarınızın sayesinde. Aferin size, helal olsun. Devam edin. Bütün bu sözlerim Doğu Beyazıt ve Diyadin halkınadır. Ya biz çocuklarımızı niye büyütüyoruz? Ya analar niye doğuruyor? Ya söyleyin Allah aşkına ya. Düşmesin, kırılmasın, dökülmesin diye yediriyorsunuz, içiriyorsunuz, büyütüyorsunuz, yirmi yaşına getiriyorsunuz. P K K'ya teslim ediyorsunuz, al gitsin diyorsunuz. Giden ölümüyle kalır, hiçbir şeyle kalmaz. seksen milyon insan öldürülmekle bitmez. Bu kadar net. Gelin aklımızı başımıza alalım. Bu ihanete ortak olmayalım. Bunu bütün Diyadinlere söyleyin. Kendilerine yazık ediyorlar. Kimseye yazık ettikleri falan yok. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Bu, bu gencecik körpe çocuklarımızı başkalarının kötü niyetlerine, emellerine alet etmeyelim. Bunlar bizim evlatlarımız, bizim çocuklarımız. Bunlar okusunlar, insan olsunlar, sizin elinize ayağınızı öpsünler, size saygı göstersinler, hasta olduğunuzda yanınıza koşsunlar. Kendi ülkelerine hizmet etsinler. Kendi ülkelerine hizmet etmeyeceklerse dahi lüzumu yok etmesinler. Ama sizi sevsinler, ana babalarını sevsinler. Size yardım etsinler, size baksınlar. Sizin elinize ayağınızı öpsünler, size hürmet göstersinler. Niye eşkıya için çocuklarımızı büyütelim? Yazık günah değil mi bize? Değerli kardeşlerim.
Ama göreceksiniz bakın çok kısa sürede inşallah buranın temel ihtiyaçları hiç olmasa yolları falan tozdan, tozdan, tozdan kurtulacak. Devletle beraber hareket etseler bugün, suç işlemeseler, yanlış iş yapmasalar, halk seçti gelin hizmet edin dedi. Ama sen suç işlersen, teröre yardım edersen, yataklık edersen kusura bakma hiçbir devlet buna izin vermez. Bu kadar basit. Halk sana oy verdiyse hizmet edeceksin. Devlet para gönderiyorsa parayı yatırımda kullanacaksın, hizmette kullanacaksın. Başka yerde kullanmayacaksın. Kaymakam Bey diyor ki yedi mahalle muhtarı toplamışlar gelmişler demişler ki bana hizmet gelmiyor. Hizmet ne zaman gelmiyor? Beş gündür kayyum atanmış, beş gündür hizmet gelmiyor. Allah sizi iyi etsin diyeyim ben. Başka ne diyeyim ben size ya? Hey vicdansızlar! Siz kaç yıldır burası H D P'de? yirmi yıl var mıdır? Siz yirmi yıl boyunca bir gün belediyenin kapısını çalıp buraya niye hizmet etmiyorsunuz diyebildiniz mi? Vicdansızlar! Peki hizmet gelecek. Bakalım vicdanınızı ortaya koyacak mısınız, koymayacak mısınız? Onu da göreceğiz. Kişi nasıl isterse onunla öyle muamele edeceğiz. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu okul inşallah çocuklarımız için hayırlı olur. Diyadin için hayırlı olur. İnşallah Diyadin aklını başına alır. Aklını başına almazsa ceremesini kendisi çeker. Bu çocuklarımız körpe çocuklardır, temiz çocuklardır. Bunlar iyi eğitim alsınlar diye bu okul yapıldı. Devlet her türlü hizmeti yapıyor, gerekeni yapıyor. Yapacak. Devletimiz güçlüdür ve zengindir. Allah'ın izniyle yenemeyeceği, bükemeyeceği bilek yoktur, yapamayacağı hizmet yoktur. Bunların hepsini yapacağız. Bu çocuklar sizin çocuklarınız her şeyden önce. Biz istiyoruz ki çocuklarınız sizin için büyüsünler, memleket için büyüsünler, hayırlı hizmetler yapsınlar. Anne baba olarak görevlerimizi en iyi şekilde yapmaya gayret gösterelim. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Teröristlere, eşkıya, meşkıya teslim etmeyelim. Derdimiz, davamız budur. Bu okulun çocuklarımız için, öğretmenlerimiz için, Diyadin için hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Dedik yol var. Şehir dışına çıkarken parkın önünden geçen yol var ya. Oraya en kısa sürede <clears throat> inşallah özel, özel idareyle karayolları birlikte yapacaklar. Onları şey yaptık, organize ettik. Diğer yerleri de inşallah hava muhalefeti olmadığı takdirde bu sene epey bir kısmını yapacağız. Hava muhalefeti olursa da gelecek sene e, inşallah bütün köy şey işini, şehir işini hepsini asfaltlayacağız.